Kadir Bey, patlıcan kebabı e, işte genelde doğunundur. E, Antep, Urfa, Diyarbakır gibi. Benim annem Urfalı. E, biz çok yaparız e, ve çok iyi yaptığımızı düşünürüz. E, olmuş mu? Olmamış. Şöyle olmamış. Bunu kuzu e, kıymasından mı yaptınız?
Hayır, bu dana.
Bu dana.
Yarım kilo dana,
Kuzu kokuyor.
Kuzu da var.
yarım kilo kuzu var.
Dana da var ama.
E, patlıcan kebabına asla dana girmez benim bildiğim. E, kuzunun e, kuzu ve e, yağlı bir kıymayla olur ve sadece kıymanın yağıyla pişer. Asla su konmaz.
Su koymadık zaten.
E, evet, asla konmaz ve bunun yanına asla bu kadar tatlı bir pilav gitmez. E, keşke bunu sade getirseydiniz. O kadar çok e, sulu olmuş ki patlıcanlar.
Patlıcan öyle olur ama.
E, evet, o kadar.
Patlıcan kendi suyunu saldı zaten içinde.
Şimdi üzerine e, folyo çek, folyo mu çektiniz üzerine?
Onunla, onunla pişti. Hayır, direkt öyle pişirdim üstünde.
Anladım.
Folyo çekmeden.
Ben beğenmedim.
Allah Allah. Ben Diyarbakırlıyım. Siz şimdi bu patlıcanı beğenmediniz mi?
Gökhan Bey, keşke ilk defa yaptığınız şeyleri bu masada yapmasaydınız.
Siz neden suyla pişmez gibi bir yorum yaptınız? Su koyduğunu mu düşünüyorsunuz?
Ee, yok, su koyduğunu e, düşünmüyorum. E, folyo sardığını düşündüm. Çünkü folyo da sulanıyor.
Ama patlıcan sulu dediniz.
Ee,
Su koymuşsunuz dediniz. Patlıcanınız çok sulu dediniz. Patlıcanın o suyun neden kaynaklı olduğunu bilmiyor musunuz? Çok iyi yapıyoruz ya biz hani doğulular bunu.
e, hani damak tadım yok, ben yemekten anlamıyorum ya.
Yok, damak tadınız yok. Hani dediniz ya, o patlıcanın neden o kadar sulu olduğunu duymak istiyorum, ben bilmiyorum ya.
Ben e, su koydunuz dedim mi?
Su koymamışlar çünkü.
Su koydunuz.
Su koydunuz mu diye sordunuz.
Hı, patlıcanınız çok sulu.
Bu kadar su koyulmaz diye sulu dediniz.
Ha ha.
Ben de
Bu kadar sulu olmaz dedim. Bu kadar su mu koydunuz dedim.
işte ben de su koymadım dedim zaten.
Su dedim. Hı hı.
Su mu koymaz? Özür dilerim, yanlış söylemişimdir. Çünkü su konulmaz zaten. Hani kıymanın yağıyla pişer ve kuzu kıyma olur. Başka kıyma kullanılmaz. Kuruduğu için ve lezzetini vermez. Ee, evet, ben çok sulu buldum. Folyo kullandınız mı diye sordum. Ee, su koymadım dediniz. Ee, folyo da kullanmadım dediniz.
Evet.
Ee, patlıcan çok çok sulu olmuş. Ama şey e, tuzu o kadar kötü ki. Yani
Tuz var, tuz atabilirsiniz tuzu kötüyse.
rica etsem.
Patlıcan kebabına patlıcana tuz atılıyor mu pişirilirken?
Evet.
Tuz bu muydu Çiğdem Hanım? Buyurun.
Biz şöyle yapıyoruz.
Ya tuzlu,
E,
Yani
tuzsuzluğa çare var yani.
çok hafif harmanlıyoruz. Ama direktmen yiyebileceğimiz bir tuz yapmıyoruz Kadir Bey. Tam pişmesine bir beş dakika kala üzerine atıp o tuzun diriliğini alıp e, direktmen tuz lezzetini alıyoruz.
hayır, patlıcanın dışı kabuklu ya, hani nereden içine o tuzu çekecek onu anlamadım ben.
Evet. Atılıyor Kadir Bey. Yani tuzsuz patlıcan yenmiyor zaten.
Yani kabuğun üstünde kalırdı bu sefer. Kabuğu açınca otomatikmen için yani yine tuz, içi zaten tuzsuz olurdu otomatikmen.
Yine
Siz içini açıp buradan tuz ekleyebilirsiniz. Zaten öyle yenir bu patlıcan kebabı benim bildiğim.
Peki şu an köfteler pişmiş mi?
Köfteler pişmiş, evet.
Köfteler pişmiş.
E, köftesini beğendim ama e, pişme olarak beğendim.
Lezzet olarak beğenmediniz mi?
Lezzet olarak beğenmedim. Ki e, dana zaten Asla sevmem. Bir de patlıcan kebabına asla olmaz.
Siz yediniz mi?
Yani eğer zaten e, araştırmalarda hani
Lezzetsiz mi?
Ben yedim.
Gökhan Bey.
Ben yani lezzetsiz bulmadım o kadar.
Ya şu an baharatında, tuzunda, tadında bir kötülük var mı?
Ben köftenin baharatı da tuz da yerinde olduğunu düşünüyorum. Patlıcan da zaten otomatikman içi tuzsuz olabilir. Ona tuz atıyoruz. Enteresan.
Yani Ebru Hanım'ın yorumlarını mantıklı buldunuz mu?
Ya Ebru Hanım'ın yorumları şöyle. Buna yedi yüz elli gram döş kuzu koyuyorsanız iki yüz elli gram da dana konulabilir yani. Hani sadece sırf kuzudan yaparsanız ben çok yağ salacağını düşünüyorum yani. O yüzden ben yarı yarıya kullandım.
şimdi şöyle bir şey, e, biz mesela şu lavaşın arasına koyduğumuz zaman buradan böyle yerken yağ damlar, su damlamaz. Hani kuzunun sırf böyle ha,
Ebru Hanım inanın öyle yapsaydım bu sefer de çok yağlı oldu diyecektiniz.
en azından benden, en azından benden tam puan alırdınız.
Eminim yani.
Çünkü ben o şekilde hem çok seviyorum hem de hep öyle gördüm yani.
Afiyet olsun. Sizin o damak zevkinize.
Şu an bu ana yemeğe puan vermeyecek misiniz?
Tabii ki de vereceğim. Niye vermeyeyim?
Hani ne bileyim tam puan alırdınız dediniz ya, şu an bu şu an buna
Tam puan alırdı.
Şu an yarım puan.
yarım puan mı gelecek?
Yani ellerinize sağlık.
Afiyet olsun Ebru Hanım. Afiyet olsun.
Hümeyra Hanım.
Elinize sağlık Gökhan Bey.
Afiyet olsun.
Ee, ben de beğenemedim Kadir Bey. Ee, patlıcanların acısı kalmış. Sanki tuzlu suda bekletilmemiş.
Beklettik.
Kararmış. Ee, tadını beğenmedim. Köfteyi de tam yoğuramamışsınız. Çok sert olmuş. Hani yumuşak bir köfte beklerdim. Yanına da iç pilavı hiç yakıştıramadım. Pilavınız güzel olmuş. Keşke tek olsaydı. Yani pilav yerine lavaş yapsaydınız daha güzel olurdu. Salatada e, mevsim salatası ama domates koymuşsunuz. E, sosu falan az ama yenilmeyecek gibi değil.
Sosu az.
Sosu az, ekşisi de az. E, ama yenilmeyecek gibi değil. Elinize sağlık.
Afiyet olsun Hümeyra Hanım. Sosu az dedi. İlginç.
Yok, salatanın sosu az.
Salatanız.
Gerçekten ekşisi falan az.
Peki.
Ama güzel.
Peki afiyet olsun.
<clears throat> Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Patlıcan kebabını beğenmemenizdeki sebep e, patlıcanın acılığı geliyor mu sana da?
Bana gelmedi acılığı, bilmiyorum. O yarım saat suda beklettim ben patlıcanları. Tuzlu suda beklettik yapısı.
Peki bunun köftesi yumuşak olur mu?
Yani üstünün kızarıklığı bence normal.
Kızarıklığından bahsetmedim. Yumuşaklığından bahsettim. Herhalde danayla.
Köfte yumuşak mı sert mi?
Köfte sert.
Sert diyor köfte.
İyi yoğrulmamış, özleşmemiş. Kuzu kıyması koysaydınız, sadece danayı karıştırmasaydınız bu kadar sert olmazdı.
Peki afiyet olsun. Yalnız e, Hümeyra Hanım pilava puan verecek misiniz?
Teşekkür ediyorum.
Güzel olmuş dediniz, beğendiniz.
Vereceğim. Yani sade olsaydı, sadece e, lavaşı yanında olsaydı yapmayabilirdiniz de pilavınız güzel olmuş ama.
Peki afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Fıstığı, fıstığıyla, kuş üzümüyle güzel tadı falan.
Çiğdem Hanım çok düşünceli gördüm sizi.
Yo, dinliyorum ben.
Buyurun.
Hı. Şimdi ben patlıcan sulu olmuş dediler. Patlıcanın sulu olmasının nedeni patlıcanın çok iyi pişmesi. Patlıcan pişmeseydi bu kadar sulu olmazdı. Etini de dedi, kıymasının da dedi hani iyi yoğrulmadığından dolayı sert olmuş, yok.
Hı hı.
Dediğiniz gibi kuzu döşten olur. Kuzu döşten kullandığınız zaman patlıcan kebabında hem köftesi yumuşak oluyor Hem daha bir lezzetli oluyor. Düşündüğünüz kadar da yağ akmıyor. Mesela hani yoğrulmaktan değil, bunu biz satır kıymasıyla bile yapıyoruz.
O evet, evet. Ben de öyle biliyorum.
Ha, yani sert olmaz. O dana kattığı için. Az da katsanız da ne köftenin sertliği ondan.
Kendini belli ediyor.
Patlıcanınız çok güzel pişmiş. O pişmesinden dolayı yumuşadığı için kendini salmış. O gayet güzel bir şey.
Evet.
Su zaten konmaz. Sadece fırından çıkartırken üzerine biraz su serper, ağzını kapatırız. Kendi buharıyla suyunu salar ve patlıcanları iyice yumuşatır. Pilavınızı beğenmedim. Pilavınız çünkü çok böyle yapış yapış mı sulu sulu mu tadını tuzunu beğenmedim.
Ama hiç pilav öyle olmaz mı Çiğdem Hanım?
Ee, biraz daha kuru, biraz sulu kalmış ve çok fazla.
Hani beklemeden de dolayı belki yumuşamış olabilir ama lezzeti güzel yani.
Yok, beklerse çeker. Ee, kuş üzümü biraz fazla buldum.
Evet.
Ama patlıcanınızın pişmesi güzel. Beğendim. Elinize sağlık.
Afiyet olsun Çiğdem Hanım.
Kıyma ya dana koymasaydınız çok daha güzel olurdu.
Evet.
Çünkü kuzu kaburgadan oluyor. Döş diyoruz, kaburga üstü.
Şimdi Kadir Bey'e de söylemiştim.
O, o
İlk defa bir kere yaptım demiştim.
İşte biraz orada yanıl birkaç kere de deneseydiniz bu hatalara düşmezdiniz.
Ee, bir kere bir kere yaptım demiştim. O şeyi tadı belki ben kendi damak zevkimde öyle hissettiğim için tekrar iki yüz elli gram dana döş koydum.
Hı hı. Mesela bunu şeyden kaburga üstünden, kuzu kaburga üstünden satır kıymasıyla da yapıyoruz biz. Çok lezzetli oluyor. Yani öyle sizin dediğiniz gibi de yağ akmıyor. O zaten patlıcana veriyor bütün yağını.
Peki Çiğdem Hanım, e, tepsinin dibine tepsinin dibine böyle domatesli, kıymalı bir harç yapıp koyuyor musunuz patlıcan kebabının altına?
Patlıcan lezzetli oluyor. Pat asla olmaz. Patlıcan kebabının üzerine mesela ben közlenen, bu közleyeceğiz ya, o bile domates, domates bile konmaz. Patlıcan kebabı sadece köfte ve ben çünkü baktım bun,
Var.
Allah Allah.
bunlar ne diye. Tabii patlıcan kebabı o e,
Al, altına
Bir tepsi alıp gelebilir misiniz size zahmet?
Sulandırıyor zaten Kadir Bey bir de.
domates bile konmaz. Ben mesela ayrıca cam tepsiye domatesini, köz soğan, köz olarak yani soğan koyarım, sarımsak koyarım, biber koyarım. Onları da öyle közler çıkartırım. Bu böyle, ben zaten sizin tabağınıza da baktım. Bu çok yanlış bir pişirme şekli. Onun için patlıcanınız falan böyle suyunu salmış, hepsi birbirine girmiş. Bu olmayacak.
Domatesin suyu falan da birbirine girmiş.
Ortadaki kıyma mı? Yok yok, şu şu ortada, tam orta ne o?
di, altı orta ortadaki.
Şu kıymayla e, domates.
Çok yanlış bir sistem. Yok öyle bir şey yok. Patlıcan kebabında asla öyle bir şey olamaz.
Öyle patlıcan kebabında öyle bir şey yok Kadir Bey.
Sadece patlıcan ve şey köfte olur.
Aynen.
Peki bu domatesin tadını aldınız mı?
O çok yanlış. Yani
Yani
Domatesin tadı geliyor.
ben daha yemedim onu.
Kadir Bey domates olmasaydı zaten bu kadar da sulu da olmazdı.
Geliyor, geliyor.
hayır yani bu patlıcana bu domatesin suyu tadı geçmiş mi?
Ben hatta şey yaptım, şaşırdım bu kadar güzel
Götürebilirsiniz Gökhan Beyciğim.
Peki.
pişmesini. Domates koymuş ortaya, ondan pişmiş.
Ama hiç kimse bu, bu hayır yani domatesin bence suyu ve tadı geçmemiş. Geçseydi herhalde biriniz bunun içinden domates suyu, domates kokusu geliyor derdiniz.
Geçmemiş, ben almadım. Ben almadım.
İçine geçmemiş Kadir Bey.
Yani neden sulandığı konusunda bile kimse domates fikri yürütmedi şu an masada.
Ben almadım.
Yani göstermeseydi kimse içine domates koyduğunu anlamayacaktı.
Evet. Anlamayacaktı.
Ama ben bakıyorum bu ne diye düşünüyorum. Sonra kendiminkini çevirdim.
Şimdi <laughs> yani
Bu ne soracağım, bu ne yani, anlayamadım.
Yok bunları ben köftemden böldüm.
Hayır hayır.
Hayır, köfte değil.
Bana da çiğ.
Şunu köftemden böldüm.
Şunlar. Bunu bunu.
Domatesin altından çıktı. Evet, domatesin altından.
Şunları, bunlar ne Kadir Bey?
Aynen, domatesin altından geldi.
Bakıyorum orada var, bakıyorum bende var. Allah Allah. Sonra bu ne bu acaba diyorum.
Onda hata yapmışsınız Gökhan Bey. O köfteyi ve domatesi keşke koymasaydınız.
Pişirme şekliniz yanlış.
Peki siz gerçek bir patlıcan kebabı lezzeti aldınız mı?
Gerçek bir patlıcan kebabı lezzeti almadım tabii ki.
Puan gelecek mi?
Yani böyle tam puan gelmeyecek çünkü pilavını da beğenmedim.
Anladım. Ee, Çiğdem Hanım bugün bir iki yarımları birleştirip size bir puan
Sadece patlıcanı
Evet, yarımlar
verebilir bakalım.
patlıcanı güzel pişmiş yani.
inşallah.
Bu mevsimde bu patlıcan bu kadar kolay pişmez fırında.
Peki. Suyunu çekti çünkü artık patlıcan kalmadı.
Aha evet. <laughs>
Afiyet olsun.
Zamanımızın büyük bir bölümünü patlıcan için ayırdık.
Hı. Bir de turşu yakışmamış bu tabağa. Güzel olmamış.
Turşu kim?
Bu turşu değil mi? Yemedim ama turşu.
Yok ablam, o köz.
İçine biber koymuş.
Biber üst,
Üstüne koydu köy biberlerini.
Turşu değil.
Yine haşlama
üstüne koyduk.
Kebabın üzerine biber de
gibi olmuş.
Haşlamış sanki.
koymuş.
Hmm, ben onu turşu zannettim.
Bir, onun üstüne... <laughs> Hayır hayır turşu değil.
Yemedim ya.
Ama yeme, tansiyonun var senin.
Ama <laughs> evet bakmadım.
O yüzden, o yüzden onun tadına bakma.
<laughs>
Peki afiyet olsun. Hacer ablacığım sen nasıl buldun?
Ee, Kadir Bey, ben patlıcanların pişme şeyini beğendim böyle. Yani pişiremeyeceğinizi düşünmüştüm Gökhan Bey.
Evet.
Kız sen bu adam niye hiçbir şey yapamazmış gibi
Bunda pişiremeyecek bir şey yok.
Hayır böyle bilmiyorum, ben öyle düşündüm.
davranıyorsun Hacer?
Yani pişiremeyecek, böyle lokum gibi getirmeyecek diye düşündüm.
Bak şimdi bir şey değil mi? İlk gün ben de aynen senin Gökhan için düşündüklerini senin için düşünmüştüm.
Ya işte olabilir o e,
Yani
Ama ertesi gün her şeydi.
Kadir Bey, saygı duymam.
sessiz, konuşmuyor. Ama hani biraz da güven Gökhan Bey'e.
Yok, Gökhan Bey gerçekten beyefendi bir.
Ona amenna ama yılın en beyefendisini seçmiyoruz.
Ama hani
Yılın en hamaratını seçiyoruz.
Ama benim düşüncem hala aynı şeydeyim yani.
Ve yani Gökhan Bey genel olarak Hacer Hanım size hep baktığında hiçbir şey yapamaz.
yapamaz. Yapamaz.
Buraya niye geldiniz?
Eş,
Maalesef.
Az daha zorlasam buraya niye geldiniz?
eşi, eşim de
Sorar mısınız buraya niye geldiniz? Madem bu kadar güvenmiyorsun. De ki Gökhan Bey neyine güvendiniz de geldiniz?
Yok öyle niye söyleyeyim Kadir Bey?
Ama bu o lafa çıkıyor.
Ama yani
Hiçbir şey yapamazsınız. Onu yapamazsınız. Bunu yap e, bunun sonunda ben olsam
Sadece
ben
çatlar.
beyefendisiniz ama.
Siz buraya niye geldiniz?
Kadir Bey, patlıcanların pişimini beğendim. Ama köftesi bana çiğ geldi. Böyle çok kalın yapmış herhalde. Patlıcanlar böyle pişerken bu böyle sert ve sanki böyle çiğ kalmış.
Yok yok, çiğ olmuyor işte, patlıcan kebabındaki köfte sorunu oluyor. Çiğ gibi gözüküyor. Her zaman ne kadar pişirirseniz pişirin içi
Hani böyle su mu domates mi su çekti?
Şöyle
kırmızı kalıyor.
Pilavla
bak e, şunu söyleyeceğim. Yani Gökhan Bey artık savunmuyor, bari ben söyleyeyim.
nasıl çeviremeyeceğimiz için
Günahtır, o kadar uğraştım. E bak üstü bu kadar olan bir şeyin zaten altını çiğ olma ihtimali çok yüksek değil, düşük de.
Yok.
ama şöyle kırmızı.
E, içine altı patlıcanların suyu aktığı için İzmir köftenin İzmir köfte yaptığında üstü biraz daha kızarık, altı biraz daha yumuş.
Ha o pembe.
Ebru Hanım'ın şey pirzola neydi kız sen yine yapmıştın?
Pirzola.
Kuzu pirzola.
pirzola.
Kuzu pirzola gibi üstü kızarmış ama altı yaş. Onun sebebi o suyunu verdiği için yani.
Pişmemiş.
Kadir Bey zaten Şeyde e, pilav da Kadir Bey kuş üzümü çok geldiği için çok tatlı Gökhan Bey.
Patlıcan kebabı genelde böyle oluyor. Hı hı.
Aşırı tatlı olmuş.
Çok fazla.